Selam arkadaşlar. Hatırladığınız üzere geçen bölümde hiç bok yapamamıştım. Ee, hastayı ölüme terk edip durmuştum. Bok gibi kalmıştı adam. Ee, o yüzden şu anda Team Fortress ek şeyini oynamayı düşünüyorum. Efendim ama Deep Dungeons of Doom ilginç bir şey. Ona bir bakalım ilk önce. Belki güzel bir şey çıkar. Abi şu disket çıkar bir. Sikeceğim. Çıkar şu disketi. Güzel. Şimdi al şunu abi, al. Al. Abicim senin ne biçim bir elin var ya. Adam bildiğin artık yeryüzündeki bütün hastalıklardan müzdarip. Onu yerine koyabilecek miyiz? Ters takabilecek miyiz? Abicim telefon sen de çalma ya. Telefon sen de çalma, sikeceğim. Çalma. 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 Bak şimdi sinirleneceğim. Ya ne yapıyorsun sen? Amını yurdunu siktim benim. Hah öyle dur işte. Şimdi bu disket ters duruyor. Disket çevirmek lazım. Disket ters çevir. Disket aynen, alanı boşaltalım abicim. Klavye mlavye gerek yok. Abi oraya sokmayacaksın ya. Oraya sokmayacaksın abicim. Bu kadar da kazma olunmaz. Hmm. Hmm. Hop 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 hop. Gel abi. Olmuyor. Şunu ters çevir. Ah! Çıldıracağım. Vallahi billahi çıldıracağım. Al şunu abi şöyle. Abi ne kadar da güzel parmaklarını sokmuş. Ya! Of sikerler abi, ben şey oynuyorum. Team Fortress. Gir abi şuraya. Ha. Gel abi gel. Gel. Hah şöyle. İnsan gibi abi, insan gibi. İnsan gibi. İnsan gibi sok. İnsan gibi sok. İnsan gibi sok. Ha. Şöyle. Meet the Medic. Güzel. Şimdi e, Meet the Medic videosunu izlemeyenler hemen videoyu kapatsın ve tekrar izlesin.
All I can tell you about this next procedure is that it will be excruciating.
Şuradan linki görebilirsiniz. Unutmadıysam koymayı. No, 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 no. Maşete. Abi silah bak, al işte bak abi. Olay budur abi, ne güzel. Ben şimdi şu şişeyi alacağım. İçi dolu şişeyi herifin ağzında. Ne güzel abi işte ya. Ameliyat dediğim böyle olacak arkadaşım. Geçen bölüm neydi öyle ya? Ah gel abi sen. Gel gel gel. Acıyı biraz dindirir abi. Biraz iç şöyle. Dökelim. Al. Uyuştursun biraz bedeni. <laughs> Dur. Biz kime de yaramıyor ki. Dur bakayım. O zaman önemli bir şey yapmam lazım. Acaba ne kullansam? Crowbar falan mı kullansam? Beyzbol sopası abi. Ötesi var mı ya? Atom bombası kullanacağım lan. Vay amık. Al şunu abi. Al abi şunu. Abicim al şunu. Al şunu bir. Al şunu bir. Al şunu bir. Şu heavy kardeşe bir atalım şunu. Gel abi.
Hop. Hiçbir işe yaramıyor mu lan? At abi o zaman. Heykel. Heykel büyük ihtimal bu Medin heykeli de ben de item olarak vardı şeyde. Ah abi güzel. Al abi. Çok iyi gidiyoruz. Şu anda heykelle. Vur abi. Amına. Bak abi işte böyle bir heykelim olacak. Ha daha ne olsun. Abicim niye kırmıyorsun oraları? Niye kırmıyorsun? Hah şöyle güzel güzel kır abicim. Benim ihtiyacım yok buradaki organlara. Güzel. Sen de git be. Ya oyunun ilk beta versiyonunda şey vardı. Çekici kullanınca oyunda direkt bütün kemikler kırılıyordu. Şimdi güzel. Bunu hallettiğimize göre şimdi mekanı boşaltmamız lazım. Gel abi sen buraya. Güzel. Çıkmıyor mu yerinden? Göt. Of, işimiz zor. Heh, şunları şöyle temiz temiz çekelim. Abi kan kaybetmesen ya. Sen kaybet kaybetmesen iyi olacak ama. Abi al al ne varsa at. Vallahi uğraşamayacağım ha. Gel gel kardeşim gel gel. Ay ne güzel bir kemik. Şimdi abi herifin ciğerlere bak. Adam mora dönmüş adamın ciğerleri ya. Sen ne içiyorsun kardeşim? Sana ne verdiler? Adam tabii savaş psikolojisiyle bunalıma girmiş olabilir de. Hop al şunu da şunu da al abi. Şunu da al abi. Abi beni uğraştırma ya. Niye kasıyorsun ki abicim? Niye bak kalp orada duruyor abicim. Hemen yapamaz mıyız ameliyatı? Hmm. Şöyle. Şöyle. Kardeşim al şunu. Valla daha önce hiç oynamamıştım. Bayağı değişik bir deneyim oldu. Al abi şimdi şunu. Aa bak orada yüz, yüz, yüz tane kemik var diğer tarafta, bir şey olmadı. Bu ufacık şeyde aha. Valla işime yarayacak şeyi buldum. Spy bıçağı. Abi o sen değilsin. Sen değilsin. Bekle, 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 bekle. Al şunu abi. Al şunu abi. Abi beni uğraştırma. Siktirtme belanı. Ah şöyle. Gel abi. Hop. İndir. Al şunu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şöyle gel abi hafiften hafiften. Hafiften abi. Kes abi. Şu, abi abi büyük bağırsağa ihtiyaç yok. Şunu şöyle saplasak olur mu acaba? Önümü göremiyorum. Abicim şu, şu şurayı temizlememiz lazım da. Abi dur. O bıçak orada kalmasın ya. Abi Heavy de iyi dayanıyormuş ha. Bir önceki adam da olsaydı ameliyat çoktan bitmişti yani. Öldürmüştüm herifi. Abicim sen çıkmıyor musun dışarıya? Senin belanı sikeceğim ya. Sen ne biçim bir adamsın lan? Al şunu, al şunu. Abicim sök şunları ya. Siktirtmeyin belanızı ha.
Vallahi bak. iki dakika içinde yapamazsam kapatıyorum oyunu. Sikerim. Şeyini de hevesini de tekrardan yapıyorum arkadaşlar.
I am prepared to do whatever it takes.
Tekrardan yapıyorum. Şimdi abicim. Şimdi şöyle dönüyoruz. Güzel. Al abi şu beyzbol sopasını. Abi alsana. Göt evladı. Siktirtme belanı, gel şuraya. Seni istemiyorum ya. Senden bir sikim olmaz. Gel böyle. Güzel. Abi sıkıştım mı ben orada? Hah güzel. Abi o sopayı öyle her yere sallamayacağım. Bu nasıl nazik bir tutuş ya Medik? Sen böyle miydin? Hop. Patlat. Güzel. Bir daha. Beynim gitti ya. Hah güzel. Şöyle. Hop. Güzel. Güzel. Birazcık kafaya. <laughs> Birazcık vücuda. Güzel. Güzel. Çok güzel. Patlat abi. Abicim. Abicim ortası gitti de ben yanları istiyorum ya. Allah Allah. Bakalım. Daha baltamız var. Balta işe yarayabilir. Al abi baltayı. Abicim tutmayı öğren ilk önce de. Ondan sonra doktorum diyeyim ben sana. Şöyle. Abicim parmak ucuyla balta mı tutulur ya? Böyle bir pozisyon mu var kardeşim? Hah şöyle aferin adam gibi kes ya. Adama asabını bozma yani. Abicim kan bırakmadık herifte. Yapacağım yapacağım vallahi yapacağım. Bak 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 bak. Geliyor beş kardeş geliyor. Hop güzel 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 güzel. Parçala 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 abi. Parçala güzel. Tamam orada bir olaylar oluyor ama. Dönüyor. Abicim içine girdi kemik ya akciğerin. Vallahi gerçekten çok kötü bir doktorum. Çok kötü bir cerrahım yani. Nasıl bir simülatörse bu arkadaşlar. Bayağı zormuş. <laughs> Abi sen bir git. Ben şu fazlalıkları bir temizleyeyim. Gel abi. Sen bir oradan git. Sana ihtiyacımız yok. Hadi bay bay. Güzel. Dur ya ben sana heal basamıyor muyum? Şuradan heal basalım. Belki şey yapar, can arttırır. Kap. Abicim dur bir dakika. Al şunu. Hah böyle. Güzel. Bir daha. Abicim. Şöyle biraz aşağıya. Yukarıya. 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 Abi oraya gitme. Oraya gitme abi. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya git. Abim yukarı çık ya. Ah şöyle. Ben tutamıyormuşum ki bunu. Evet. Evet. Abi o kadar değil. Hah şöyle bırak. Güzel. Heal'ı bassın abicim. İçeriye bassın heal'ı. Biz de bu sırada düzgün bir şekilde işlemimizi yapalım. Gel abicim sen emin ellerdesin ya. Bak abi. Şöyle bakın oğlum. Kuş var lan. Kuş alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ne yazık ki. Üzdü.
Abi yumurta kırıkları var herifin üstünde zaten. Zaten o yüzden komaya girdi herhalde. Bunun anasını sikti şey. Kuş. <laughs> Ben yine her zaman gibi Hipokrat heykelimi alıyorum. Acımam. Gel abi buraya. Sen büyük adamsın Hipokrat. Abi o baltayı istemiyorum ben orada. Şimdi. Arkadaşlar. Şöyle. Zorluyoruz. Şu bölgeyi. Abi sikerim kanını da seni de ha. Naz yapma bana. Piç. Güzel. Şimdi hiçbir organ kalmadığına göre ortada. Şunu rahatlıkla alabiliriz diye düşünüyorum. Abicim sökül artık. Aa şöyle rahat rahat ya. Vallahi bak niye geriyorsun beni? Hı. Hey, sen de çıkacaksın oradan. Dur. Tüm parmaklarımı abi hep F tuşuna basıyorum R'ye basmak yerine. O yüzden kaybediyorum arkadaşlar. Bir de A'ya basmayı unutuyorum. Abi al şunu da. Ha şöyle insan gibi ya. Çok güzel. Müthiş. Şimdi şuradaki organları da bir elleyelim. Gel abi al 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 acıma. Abi bir şeyler uçuyor. Ne oluyor? Kemikler uçuyor havalarda. Hayatımda o kadar vahşet görmedim arkadaşlar. Abicim şunu bir alsan ne olacak ya? Zorlama göt. Ha şöyle. Ay, ıy. İğrenç bir şey lan bu. Buna heal basalım. Hiçbir sikimde olmuyor. Bunu buzdolabının içine koyacağım. Buzdolabını nasıl açacağım tabi o ayrı muamma. Buzdolabı nasıl açılıyor bu arada? Buzluğu açalım önce. Buzluk açılmıyor. Çok yukarıda. Kapıyı aç abi. Şöyle aç. Bir şey yap. Yemin ederim. Abicim ya çok zor ya. Herif ölüyor abi, ölüyor. Aa kapı çıktı. Hah güzel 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 güzel. Buzdolabında bir tane kan. Abi öyle uğraştırma beni abi. Şu kolu çek ya. Kolu çek hevi sikeceğim belanı. Burada bir alkol. Efendim bir diyet sandviç. Ameliyattan sonra yemesi için önereceğiz. Çünkü çok fazla sulu gıda alamayacak. Efendim kalbimiz de bu. Gördüğünüz üzere. Alkol de yanında efendim adamı kaybedersek üzüntüden içeceğim. Güzel. Şimdi orada apaçık kalbimiz durduğuna göre o kalbi bir orada açmak gerekiyor. Kalbi açmak için yapmamız gereken şey ise efendim testereyi kullanmakta. Testereyi nereye koymuşuz? Buraya koymuşuz. Sen abicim bir dakika müsaade et. Şimdi bunu da sikmeyeyim de herifin kalbini. Umarım sikmem. Ee, nasıl yapacağız? Şöyle hafiften hafiften hafiften. Hafiften dokundur abi. Hafiften dokundur. Çok da zorlama. Evet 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 evet. Kes abi damarları. Kes abi damarları. Abi ne damarmış arkadaşım, fazla sağlam çıktı bu herif. Çok güzel. İç kanama yaratmayalım da başka bir şey istemiyorum. Efendim şöyle. Abicim öyle değil, öyle değil abicim. Döner kesmiyorsun. Dur. Kalem var. Belki kalem işe yarar. Bir de kalemi deneyelim. Şöyle alıyoruz kalemi. Kurşun kalem. Efendim silgisiyle.
Hafiften arkadaşlara bir dokunuyoruz. Çok güzel. Hiçbir sikime yaramıyor. Sen de siktir git. Of, çok zor ya. Efendim maşete var. Spy bıçağı var. Spy bıçağı işimi görecek gibi geliyor. Görecek gibi değil. Abicim şu kalbi yerinden sökemiyor muyuz? Direkt deneyelim. Al abicim, o kadar değil, bu kadar. Hah, güzel. Atamıyoruz. Hayır, olmuyor. Gel abi, gel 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 gel. Hı. Aa, damarlardan birini sökmüşüm lan. Diğerlerini sökmem gerekiyor. Abicim sen bir bir kaybede kaybede beni öldüreceksin ya. Aa, o kalp gelmiyor oraya. Ay, zor iş. Cidden zor iş. O zaman düşünmem lazım. Başka ne yapabilirim diye. Pense işe yarar mı bilmiyorum. Ama şu spy bıçağı çok bereketli olur gibi geliyor. Sen hiç oynatmayalım. Sen çünkü işe yarayacaksın. Çok güzel. Yemin ederim top galiba aldım herifi. Vallahi aldım, billahi aldım. Oh be, tamam. Vallahi hallettik. Arkadaşlar bu gerçekten başarıya ulaşacak gibi geliyor. Abicim kes şunları. Abicim damar bırakma orada ya. Ne şey yapıyorsun? Sikerim kalbini senin ha. Vallahi iyi ki bir kalp şey yapacağız. Yapma abicim. Heavy'cim zorlama, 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 zorlama. Kes şunu! Orospu. Kes şunu ya. Siktirtme belanı. Kes şunu. Abicim ah şöyle. Tamam abi, kalp malp bırakmadık. Güzel. Şimdi al abi şunu. Sikerim. Şu kalbi al. Var ya, düşürürüm dersen ana bacı küfreder, rage'lerim. Şimdi tabii duyuyorum buradan arkadaşlar diyordur izlerken. Ya umarım düşürür falan diye demeyin arkadaşlar. Çünkü gerçekten artık sabır mabır kalmadı şu oyunda. İki bölümdür hiçbir şey yapamıyorum. Sen öyle dur amına koyayım. Şimdi senin üstüne ne koyacağım çok belli. Meet the Medic videosunu izleyen arkadaşlar iyi bilirler. Abicim şunu şöyle ters tutacağız. Öyle tutmayacağız. Hah güzel. Tamam, tam istediğim pozisyonda. Al şunu abicim. Sikeceğim. Niye avucu el avuca gelmiyorsun? Göt. Gel. Hah şöyle. Şimdi şunu şöyle sana takacağız. Gel kardeşim. Niye takılmıyorsun? Sapla abi. Hah böyle işte. Tamam, sen orada takıl biraz. Şimdi şu arkadaşı kontrol edelim. Şöyle tut. Tut. Yapma. Tut. Tut güzel. Şöyle yukarı. Aa, oh, yapma. Yanlış yön. Yanlış yön. Yanlış yön. Yanlış yön. Çok iyi. İyi gidiyor. E neden olmadı? Gereksiz organları çıkarmam mı gerekiyor? Hmm, galiba bir şeyler eksik.
Tam yerine oturmadı mı? Oturdu abi. Çok da güzel oturdu. <laughs> Birazcık daha şey yapalım bari. E normalde olması gerekiyordu diyecektim. Olması gerekmez. Gel abi. Şimdi şöyle. Abi oralara gitme. Oralara gitme ya. Nereye gidiyorsun ya? Hacım bir şeyler yap. Yalvarırım artık yani. Bu nasıl bir olay ya? Kaybettik anasını satayım heal şeyini. Yapamıyoruz ya. Ya son safhaya gelmişiz. Bak kalbi yerleştirmişiz, içerisi delik deşik. İki heal basacağız lan. Über basacağız yani herife. Hacım sen nereye kayboldun ya? Hacım yol göster, bir şey yap. Siktirtme belanı. Hadi gel şöyle ha. Zorla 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 zorla. Zorla abi zorla. Zorla abi zorla zorla. Oho. Şöyle yapalım bir de. Aynen aynen aynen, aşağıya aşağıya, yukarıya yukarıya. Abi nereye gittin ya? Allah Allah. Oğlum şuraya altı üstü bir şey yapacaksın. Sipne be ya. Herif kan kaybından ölecek var ya. Abi gelin artık, senin şu über meşinini sikeyim yani. Böyle bir orospu çocukluğu görmedim ya. Nasıl bir kamerası kardeşim ben? Etrafıma baka bakamıyor muyum yani? Vallahi adamı illet ettiniz ya. Vallahi böyle bir şerefsizlik görmedim. on dakika geçti lan. Bir ameliyat yapacağız diye on dakika geçti. Bu kadar uğraştırılır mı abicim bir insan? Sikerim, kapatıyorum. Vallahi kapatıyorum bak gelmezse. Herif ölüyor lan. Ölüyor. Adam ölmüş gitmiş. Biz hala joystickle oynuyoruz. Sanki amına koyayım araba kullanıyoruz ya. İşe bak. Çocuk değiliz anasını satayım. Abicim sen şöyle bir dur. Nereye gittin sen? Oğlum herif tamamen kayboldu. Bir gölgeler mölgeler görüyorum ama bir sike yaradığını sanmıyorum. Abicim bak sen hep geliyorsun buraya da. Ne sikime yaradığını bana bir anlatsan. Evet, ikinci parçan da geldi. Oha, tamamen ters ya. Tamamen ters ya. Yok böyle bir şey abi. Şunu bir yukarı kaldır. Aşağı indir. Bir şey yap. Ah, ah şöyle güzel. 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 Ya yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Şerefsizlik yapma bak. Orada takılırsan sikerim belanı. Oğlum ne yaptı? Amuda mı kalktı bu heal aleti ya? Allah Allah. Nereye gittiğini görmüyoruz ki anasını satayım. Bir sesler duyuyorum ama bir vıj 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 geliyor. Allah Allah.
Of. Abicim uğraşamayacağım ya. Uğraşamıyorum abicim vallahi. Bakayım. Neredesin sen kardeşim? Sen gözükmüyorsun bile. Senin ta amına koyayım ya. Ne biçim bir alet abi. Oha. Şöyle kol sekmesi. Abicim az önce şuradaydın. Nasıl gitti o kadar uzağa? Çek abi uzakla bir şey. Evet çok güzel. Aferin çok güzel gidiyorsun. Gerizekalı. Daha fazla gitmiyor mu? Aşağıya git. Sola git. Sola, sola, sol, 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 sol. Abi şöyle. Zorlamadan. Güzel. Güzel. Abicim üşengeçlik yok. Üşenmek yok. Sikerim. Kapatıyorum oyunu. Senin de ta amına koyayım ya Heavy. Al. Bu kalbi hak etmiyorsun sen. Siktir git ya. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Oynamıyorum ben bu oyunu. Belki ileride oynarım. Beceremiyorum. Ne yazık ki. Herkesten özür dilerim. Öpüyorum. Bay bay.